Türkiye Futbol Federasyonu 5.5.2009 tarih ve 5894 sayılı kanunla her türlü futbol faaliyetlerini milli ve milletler arası kurallara göre yürütmek, teşkilatlandırmak, geliştirmek ve Türkiye'yi futbol konusunda yurt içinde ve yurt dışında temsil etmek üzere özel hukuk hükümlerine tabi tüzel kişiliğe sahip özerk Türkiye Futbol Federasyonu kurulmuştur. Türkiye Futbol Federasyonu profesyonel futbol faaliyetlerini düzenleme hizmeti karşılığında maç hasılatlarından, futbol müşterek ve sabit ihtimalli bahis oyunlarından, spor, toto, loto, iddia gelirlerinden pay almakta, ayrıca mal varlığı değerlerinin devir, temlik, satış ve kiralanması ve milli maç hasılatları ile ilgili yayın ve reklam gelirleri elde etmektedir. Söz konusu faaliyetler iktisadi işletme kapsamına girdiğinden bu faaliyetler için KDV hesaplanacak ve Futbol Federasyonu tarafından beyan edilip ödenecektir. Federasyonun aldığı paylar için ilgili kuruluşlara, maç hasılatları için kulüplere, spor, toto, loto, iddia payı için teşkilat müdürlüklerine ve benzeri fatura ve benzeri belge düzenleyecek, milli maç hasılatlarını ise giriş biletleri ile belirleyecektir. Spor Genel Müdürlüğü. Profesyonel futbol maçları genellikle mülkiyeti Spor Genel Müdürlüğü'ne ait olan statlarda oynanmaktadır. Kanun gereği kulüplere tahsis edilen veya kiraya verilen statlar için Spor Genel Müdürlüğü'ne ödenen kira veya tahsis bedelleri KDV'nin konusuna girmemektedir. Ancak statlardaki büfe ve benzeri yerlerin kiraya verilmesi ve işletmesi işleminin ticari organizasyon oluşturması nedeniyle KDV'ye tabi olduğu açıktır. Yani eğer diyor ki Spor Genel Müdürlüğü statlarını kiraya verirse, kulüplere tahsis ederse kanun KDV'ye tabi değil, kira ya da tahsis bedeli KDV'ye tabi değil ama statlardaki büfe ve benzeri yerler kiraya verilir ya da işletilirse işlemin ticari organizasyon oluşturması nedeniyle KDV'ye tabi olduğu açıktır diyor. Defter tutma ve belge düzenleme konusu ayrı bir konu, ayrı bir başlık altında inceleyelim.